Emre Hocam tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Orta Doğu'da durum böyleyken Türkiye'de de terörsüz Türkiye gündemi süreci aktif. Bu hafta gelişmeler oldu. Öncelikle Öcalan bir video mesaj yayınladı silah bırakmayla ilgili. Sonrasında da bugün PKK silah bırakma töreni gerçekleştirdi. Bunun fotoğrafları, videoları yayınladı televizyonda. Silahlarını bir ateşin içine, bir kazanın içine atarak yaktığı görüntüler paylaşıldı. Şimdi soru şu, Öcalan neden video yayınlamak durumunda kaldı? Ya da Öcalan'a neden video yayınlatıldı? Çünkü Öcalan'ın böyle bir şeyi, özgürlüğü olduğunu düşünmüyorum. Paylaşım özgürlüğü yok tutuklu bir insanın. Şimdi hem Türkiye tarafı hem de PKK tarafı sürece taş koymak isteyen kimselerin, kliklerin olduğunu söylemişti. Hatta hem Türkiye hem de PKK bu kliklerin, bu kesimlerin hain olarak nitelendirileceğini de söylemişlerdi. Sizce bu videonun bu kliklerle bir ilgisi var mı? Neyi hedefliyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu yeni çözüm süreciyle alakalı daha o sürecin başında da yine Siyasi Bakışlar programında da değinildi bu konuya.
Hı hı.
Bu meselenin temel noktası, çıkış noktası aslında Trump'ın Amerika başkanı olduktan sonra Orta Doğu'yu yeniden dizayn etme stratejisiyle doğrudan ilişkili olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Zira Trump Orta Doğu coğrafyasında özellikle de uydu devletleri üzerinde sorunsuz, sıkıntısız, problemsiz, istikrarlı bir yönetim anlayışını destekliyor. Bunu mesela Suriye'de de görüyoruz. Suriye'de bir federatif rejimi asla kabul etmiyor.
Evet.
Federasyonun çünkü Amerika için de problemler çıkartacağını, arızalar çıkartacağını düşünüyor. Dolayısıyla tek merkezden yönetimi her zaman destekliyor ve güçlendirmek istiyor.
Hı hı.
Temel mesele şu, aslında hani Çin'in finansal açıdan dizginlenmesi, Rusya'nın kontrol altına alınması, yeni strateji anlamında ekonomik bir takım girişimlerin gerçekleştirilmesi için bu devletlere ihtiyacı var Amerika'nın.
Hı hı.
Dolayısıyla bu devletlerin terörle veya işte paramiliter gruplarla, kontrolden çıkmış bir takım yapılarla, kliklerle mücadele etmesini, bunlarla zaman kaybetmesini ve bu yolla kendisinin de yıpranmasını istemiyor.
Evet.
Dolayısıyla bir temiz bir yönetim anlayışıyla kendisine daha sağlıklı bir, nasıl söylenir, tabiyet gösterecek devlet prototipi oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bu coğrafyada, bizim coğrafyamızda. Bu süreçte aslında buna uygun bir yol izleniyor. Yani en başından beri dikkat ederseniz bu stratejiye uygun bir yol izleniyor. Fakat bu konuya hani çok detaylı girmeye gerek yok. Biz hani Öcalan'ın açıklaması üzerinden konuşalım.
Hı hı.
Yani Öcalan'ın mecliste değil de İmralı'da konuşarak süreci hızlandırıp silah bırakması meselesi özellikle muhalefet tarafında da yadırgandı. İşte İmralı'da tutuklu birisinin video yayınlayıp tüm Türkiye'ye servis edilmesi gündeme geldi.
Hı hı. Evet.
Hatta İmamoğlu'nun da çıkıp yargı mahkemesinin canlı yayınlanması gündeme geldi vesaire.
Evet.
Şimdi bu çok farklı bir konu. Yani Türkiye'de 50 yıldır kronikleşen, tamam mı?
Hı hı.
Yani Türkiye'nin belli periyotlarla, belli dönemlerde hep canını yakan, tamam mı? Analarını ağlaması diye bir mesele var ya, özdeşleşmiş bu kavram bu süreçle.
Hı hı. Evet.
İşte şehitlerin verildiği, 50 yıldır Türkiye'yi kaosa, kargaşaya sürükleyen bir meselenin çözümü.
Hı hı.
konuşuyoruz. Dolayısıyla bu çözüm için devlet kanuna falan bakmaz yani.
Hı hı.
Bakmıyor da zaten. Çünkü hızlı bir şekilde bunun servis edilmesi ve silahların bırakılması sürecinin hızlandırılması gerekiyordu.
Evet.
Fakat bir not düşeyim orada. Öcalan bu videoyu 19 Haziran'da çekiyor. Aslında 2 gün önceki bir mesele değil bu.
Hı hı.
19 Haziran'da çekiyor, hazırlıklar bitiyor ama 20 gün sonra servis ediliyor. Bunun sebebi de sizin de soruda belirttiğiniz gibi bazı parazitlerin, <clears throat> bazı kliklerin sorun çıkartmasından dolayı bu bekletildi. Çünkü en uygun zaman ve zemin gözetlendi bu.
Evet. Ciddi bir şey çünkü yani bu Öcalan'ın bir de arkasında bir ekiple video çekip yayınlanması aslında sürecin ne kadar ciddiyetle yürütüldüğünü belirten bir şey.
Tabii.
Bunu da tam zamanını beklediler diyebiliriz yani.
Tabii şöyle olabilir mesela, Öcalan'ın konuşması servis edildikten sonra bu parazitler ortaya çıkıp yaygara kopartabilir veya olumsuz konuşmalar yapabilir.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla Öcalan'ın konuşması bu anlamda önemli.
Hı hı.
Fakat satır başlarına bakacak olursak, yani en başından sonuna kadar böyle bir analiz yapacak olursak konuşmayla alakalı aslında bize birçok parametre verecek.
Hı hı.
Ama benim en başta dikkatimi çeken bir husus var. Öcalan konuşmasına yoldaşlar kelimesiyle başlıyor ve işte komünalist arkadaşlıktan veya komünalist olmaktan falan bahsediyor. Bu muhtemelen ideolojik olarak söyleyeceği son sözler.
Evet. Evet.
Çünkü zaten komünizm 30 küsür yıldır bir ideoloji olarak işte hayatta tatbik edilmiyor yani, tamam mı?
Hı hı.
Ama PKK dediğimiz örgüt hala bu ideolojinin enkazı üzerinden bir takım argümanlar geliştirip ütopik fikirler ortaya atıp bir dava tırnak içerisinde dava adı altında örgütleşmeyi her zaman tercih etti, seçti.
Hı hı.
Çünkü onların seçmiş olduğu bu fikirler çelişki yaratmak, çelişki var etmek ve bu çelişkiler üzerinden toplumda kargaşa, kaos çıkartarak hedefe ulaşma mahiyeti taşıyordu.
Evet.
Dolayısıyla bu yoldaşlık gibi, komünist gibi kavramların artık bundan sonra ben konuşulacağını, gündeme geleceğini de düşünmüyorum.
Hı hı.
Bunlar artık Türkiye'de ne kadar boş söylemler olduğunu bu silah bırakma eylemiyle birlikte görmüş olduk.
Hı hı.
Çünkü artık bir amaçları, bir hedefleri kalmadı. Dolayısıyla söylemiş olduğu şu söz de aslında Öcalan'ın neye nasıl hizmet ettiğini gösteren bir söz. O dedi ki konuşmasının devamında artık silahlı mücadele devri kapandı.
Evet.
Demokratik <clears throat> yöntemler aranmalı ve geliştirilmeli.
Siyasi mücadeleden bahsediyorum.
Siyasi mücadele, çoğulculuk, seçim odaklı çalışmak, mecliste hak aramak tam bir işte nasıl söylenir liberal demokratik sistemin benimsenmesi anlamı taşıyor yani.
Hı hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla burada bir aslında köklü, kapsamlı bir dönüşümden, değişimden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yine Öcalan'ın aslında en konuşması içerisinde dikkat çekici ve kritik konu şuydu. Dedi ki bizi silah bırakmaya sevk eden en önemli unsur bölgesel zorunluluklardır dedi.
Evet.
Yani bu ne demek? Bu şu demek değil.
Gayet açık yani.
Biz Türkiye'de hedeflerimize ulaştık demedi. Tamam mı? Türkiye'deki şey neydi zaten? Hedefi neydi diye bir soru var. Şimdi oraya da geleceğim biraz sonra.
Hı hı.
Kürt meselesiyle bunu ilişkilendirdiler yıllarca. Kürtleri PKK ile bir araya getirip sorun çözme merceği gibi gösterdiler. O ayrı bir konu olarak geleceğim ama şimdi Öcalan'ın bölgesel süreçler bizi bu noktaya getirdi derken aslında kastetmiş olduğu şey tam olarak benim girizgahta söylemiş olduğum mesele.
Evet.
Yani Trump'ın yeni Orta Doğu stratejisi adı altında ortaya koymuş olduğu hususların artık infaz edilmesinin Yeri ve zamanı geldi konusu.
Hı hı.
İşte bunun Irak'la, Suriye'yle, bu coğrafyayla, bu bölgeyle bir bütünle alakalı olduğunu aslında itiraf etmiş oldu.
Yani ne Türkiye'den dolayı ne de PKK'dan dolayı, bu Amerika'dan Orta Doğu projesinden dolayı yapılmak zorunda olan bir şeydi ve o yüzden yaptık diyor.
Aynen. Yani 50 yıllık PKK'nın kurucusunun söylemiş olduğu söz, bölgesel süreçler bizi silah bırakmaya sevk etmek yani.
Evet. Evet.
Nerede kaldı dava? Nerede kaldı komünist hedefler?
Evet.
Nerede kaldı halkların kardeşliği? Nerede kaldı işte Kürt devleti gibi sloganik cümle? Bunların hepsinin bir aslında fiyasko olduğunu biz görmüş olduk.
Hı. Hı hı.
Yine konuşmasının içerisinde bir takım söylemler vardı. Bu söylemlerin aslında bizzat PKK'nın silah bırakmasıyla alakalı muhalefete söylendiğini de anlayabiliyoruz. Mesela dikkat ederseniz şey var, Mustafa Karasu adında aposuz yol ilerlemek isteyen diye bir şeyle aslında sıfatla eleştiriliyordu.
Hı hı.
Yani aposuz çözüm.
Evet.
Çünkü APO'ya güvenmeyen kişilerden birisiydi ve dedi ki hükümeti zor durumda bırakmak için söyledi bunu. İşte Abdullah Öcalan'ın izolasyonu kaldırılmalı ve affedilmeli.
Hı hı.
Yani eğer bu süreç tamamlanacaksa bu şekilde yapılmalı. Yani bu af çıkmalı gibi bir söylemde bulundu.
Evet.
Bu tamamen hükümeti zora sokmak, bu süreci baltalamak için söylenmiş bir sözdü. Yani aslında bombayı bıraktı.
Hı hı.
Pimi çekti ve bombayı bıraktı. Öcalan'ın söylemlerin içerisindeki bir ifade ama tam olarak bu söze atıfta bulunuyor. Dedi ki halkların özgürlüğü benim özgürlüğümdür.
Hı hı.
Benim özgürlüğüm halkların özgürlüğüdür. Yani bu birbirinden ayrı şeyler değildi.
Evet.
Dolayısıyla şunu söylemek istedi. Ben yani bir af istemiyorum, tamam mı?
Hı hı.
Sizin benim affedilmem veya salıverilmemle alakalı tasalarınız, kaygılarınızı bir kenara bırakın diyerek bu sürecin baltalanmasının önünde bir engel olarak durmuş oldu Öcalan.
Süreci devam ettirin.
Bir ikinci söylem mesela yine aracı gruplardan bahsetti konuşması. Aracı kardeş yoldaşlarımızdan da yoldaşlarımıza teşekkür ediyoruz dedi. Onların bu sürece verdiği katkılardan dolayı. Aslında bu şuydu. PKK içerisinde tıpkı Amerika'nın, gene konuşmamın başına dönecek olursam, Trump'ın bu bölgede hani paramiliter gruplara izin vermiyor derken aslında Türkiye'deki paramiliter grupları İngiliz güdümlü, tamam mı? Örgütler oluşturuyor. Çünkü kurucu kadro dediğimiz kadroların oluşturduğu örgütler bu örgütler ve kontrolden çıkmış örgütler. Dolayısıyla Amerika bunları dizginlemek, hatta yok etmek istiyor, tamam mı?
Hı hı.
Ama bunların kalıntıları olan bir takım yapılar var. Mesela KCK dediğimiz, başında Cemil Bayık'ın bulunduğu var. İşte Avrupa diasporası diye tabir ettiğimiz PKK'yı finansal açıdan destekleyen diaspora var, tamam mı?
Hı hı.
Yani yine İngiltere destekli. Mesela Kandil'deki yapı Murat Karayılan gibi yapılar var.
Evet.
Duran Kalkan mesela. Bunların hepsi bu süreci dolaylı yoldan baltalamaya ve engellemeye çalışan kişilerdi.
Hı hı.
Ama Öcalan'ın ifadeleri tam olarak ben buradayım, hayattayım, bu örgütün lideriyim mesajıydı. İşte az önce bahsetmiş olduğunuz etrafındaki 6 kişiyle birlikte poz vermesinin sebebi de buydu. Yani çünkü bu 6 mahkum PKK'nın kuruluşundan bu yana en kritik görevlerde bulunmuş. Türkiye'de bir takım silahlı faaliyetlere öncülük etmiş, bombalama eylemlerine öncülük etmiş ve bu tehcir meselesinde Abdullah Öcalan'ın yanına nakledilmiş mahkumlardı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlarla beraber poz...
Bilerek bilerek yapıldı yani aslında o poz bir mesaj yani.
Tabii yani biz bir bütün olarak bu kararı alıyoruz mesajı vardı yani.
Evet. Aslında o KCK, PKK Ayrışmaların, o içindeki grupların tamamına bir mesaj verildi yani bu görüntüyle.
Evet. Aynen.
Tamamınız bu politikaya boyun eğeceksiniz. Taş koymaya çalışmayın mesajı yani.
Muhtemelen o görüşmelerde <clears throat> onlar da boyun eğmişti buna. Yani hani arada görüşmeler oldu.
Evet.
İşte yabancı örgütler geldi gitti falan dediler İmralı'ya.
Evet.
Bu konu da netleşildi. Tamam mı?
Hı hı.
Çünkü dikkat ederseniz bu videonun tekrardan söyleyeyim yayınlanmasının akabinde silah bırakılıyor.
Evet.
Yani ya bu videonun paylaşılmasından sonra olası herhangi bir olumsuz şeye izin verilmemiş yani, tamam mı?
Hemen halledildi yani.
Tabii hemen teröristler
Belli ki takvim de buna göre ayarlanmış yani.
kesinlikle. Ya teröristler mağaralarından çıkıyor, silahlarını bırakıp yakıyorlar.
Evet.
Süleymaniye'de işte bugün bir takım görüntüler gördük.
Evet.
Silahlar yakıldı bilmem ne.
Hı hı.
Yani biz hatta silahların toprak altına gömüleceğini falan konuşuyorduk. Tam tersi yakıldı. Yani bir daha demek ki bu silahlara ulaşılmamak üzere ortadan kaldırıldığını görüyor.
Yakıldı, evet. Hı hı.
Yani öyle bir şey var.
Öyle bir mesaj veriliyor yani.
Öyle bir mesaj var yani. Dolayısıyla bu <clears throat> PKK içerisindeki kliklere, bu eleştirel yönden Öcalan'ı ve DEM Partisi'ni eleştiren, silahla beslenen. Çünkü bunlar silah tuttuğu sürece Avrupa'dan nemalanan, Avrupa'dan beslenen örgüt.
Evet.
Tamam, bunların elinden silahı aldığınız zaman böyle bir şey kalmayacak. Mesela Murat Karayılan'ın örgütünü tasfiye ettiğini, silahlarını elinden aldığını.
Hı hı.
Murat Karayılan ne yapacak? Tamam.
Evet.
O yüzden bugüne kadar direndiler. Fakat dirençlerinin sonucunun olmadığını, başarıya ulaşmayacağını onlar da fark etti.
Evet.
Ve bu süreç Abdullah Öcalan'ın videosunun paylaşılmasıyla neticelenmiş oldu.
Hı hı.
Hükümet tarafında da şöyle bir mesele var. Bu konu yani bütün parazitlerden arındırılacak şekilde ta Bahçeli'nin gündeme getirdiği günden bugüne kadar bütün milliyetçi taifenin de razı olacağı bir şekilde, muhalefetin asla karşı koyamayacağı bir şekilde dizayn edildi.
Hı hı.
Bakın bugün CHP yapılan operasyonların aslında bir mesajı daha var ya. Tamam, biz böyle bir güce sahibiz yani.
Evet.
Türkiye'nin kurucu partisinde operasyon yapma hakkımız, yetkimiz ve gücümüz var.
Hı hı.
Biz bu gücümüzü her yerde, her şekilde kullanma iradesine sahibiz mesajı var. Dolayısıyla CHP de dahil olmak üzere yine bu süreci engellemek isteyen herkese de bir mesaj verildi yani.
Evet.
Tamam mı?
Doğal olarak bu klikler diskalifiye edildi ve bu süreç ilerletiliyor tam bir takviminde diyebiliriz. Bence daha uzun bir süreç var yani. Kısa olacağını düşünmüyorum. Belki yarın Erdoğan bir açıklama yapacak, o daha da işleyecek ama sonuçta bu silah bırakanların Türkiye'ye ya da meseleleri daha uzun bir süreci göstereceğini söylüyor yani.
Tabii. Mesela Allahu alem, yani bu Fahrettin Altun meselesi de var.
Hı hı.
Hani çok emin olmamakla beraber tamamen zanda bulunuyorum yani. Onun çatışmacı dilinin veya ayrıştırıcı dilinin yerine daha böyle birleştirici bir dile geçilerek bundan sonraki sürecin daha yumuşak, daha soft, karşı tarafı ötekileştirmeden yürütülmesi gibi bir hedef de var olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Görevden alınmasının sebebi tabii dil değişikliği, tavır değişikliği, burada bunlar da gözetiliyor olabilir.
Dil değişikliği olabilir diyorsunuz yani. Hı hı. Evet.
Ama sonuçta özetleyeyim, toparlayayım.
Toparlarsak evet.
Şöyle bir vaka var.
Terörsüz Türkiye söylemi bence herkes tarafından konuşulması ve tartışılması gereken bir konu. Niye? Çünkü terör kavramı özellikle de bu coğrafyada herhangi bir büyük devletin uydusu olmayı kabul etmiş, buna razı olmuş bir devletin asla gündeminden çıkartmaması gereken bir konu. Çünkü büyük devletler uyduları veya tabileri üzerinde terör sopasını her zaman gösterebilirler. Bugün PKK tasfiye edilir. Bundan önce FETÖ veya daha sonra işte farklı farklı yapılar hep terör unsuru olarak bu gibi devletlerin gündeminde hep sopa olarak tehdit olarak gösterilebilir.
Evet.
Bakın yıllarca 50 yıldır biz her hükümete bir şey yaptırılmak istendiğinde PKK terörünün bir sopa olarak gösterildiğini defalarca gördük. Bombalama eylemleriyle gördük.
Evet.
İşte dağda, işte Dağlıca katliamlarıyla bir sürü şeyde Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'daki operasyonlarda bunu gördük yani.
Evet. Bir boyun eğdirme yöntemi aslında bu terör örgütlerinin kullanımı.
Evet. İşte biz bu süreçte şunu anlamış olduk. Yani Cumhuriyet'ten bu yana, tamam mı? Yani bir istikrarsızlık bizim üzerimizde hep var ola geldi. Bundan sonra çok istikrarlı bir devlet olabilir miyiz? Allahu alem. Fakat şu bir gerçek. Kürt meselesiyle, az önce de söyledim değineceğim diye kısa. Kürt meselesiyle PKK meselesini bugüne kadar örtüştürmeye çalışanlar bence yalancı olduklarını, ihanet içerisinde olduklarını çok net gördük. Neden? PKK silah bıraktı. Kürtler ne kazandı? Kürtlerin eline ne geçti? Kürt meselesi çözüldü mü? PKK devlet Kürtler için ne yaptı? Hepsi koskoca bir soru işareti. Çünkü Kürt sorunu diye bir sorun olmadığını biz yıllarca anlattık. Kürt meselesinin Cumhuriyet'in acı meyvelerinden bir meyve olduğunu, ötekileştirilmeye çalışıldığını, bu örgüt içerisinde bir şekilde entegre edilmeye çalışıldığını ve her seferinde Kürtlerin bu süreçten geri durduğunu, beri durduğunu, imtina ettiğini söyledik, tamam mı? Dolayısıyla bu tamamen küresel sömürgeci sistemin bir Türkiye üzerindeki baskı ve tehdit unsuruydu. Tamam mı? Kürtler de bu süreçte maalesef kurban edildi diyebiliriz. Çünkü yıllarca, 50 yıldır hem Türk askeri hem de Güneydoğu, Doğu Anadolu coğrafyasındaki birçok insan, binlerce insan öldü yani, tamam mı?
Evet. Evet.
Ve bu kayıpların tamamının bugün hiçbir iş, yani hiçbir anlam ifade etmediğini görüyoruz. Ne Türkiye, Leyla Zana'nın dünkü açıklamasında, işte Rudaw TV diye bir kanalda yaptığı açıklamada şu sözü söylüyor Leyla Zana. Öcalan da benzer bir şey söylüyor. Diyor ki ne biz kaybettik ne Türkiye kaybetti. Ne biz kazandık ne Türkiye kazandı. Şimdi ne oldu?
Evet.
Bu kadar kurban niye verildi yani? Bu kadar insan niye? Bu kadar gözyaşı niye döküldü? Bu kadar ana niye ağladı diye bir soru var, tamam mı?
Kesinlikle.
Kazanan sömürgeciler oldu. Dolayısıyla biz her seferinde uyardığımız gibi gene uyaralım. Özelde Müslümanları ama bir bütünde yöneticileri de içine alacak şekilde <laughs> uyarmak zorunda ve mecbur şeyindeyiz. Yani bu sömürgeci küresel güçlerin sopa olarak gösterdiği, tehdit unsuru olarak gösterdiği örgütlere dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Bunlarla savaşacağız diyerek bunların asıl menbaı olan, asıl kaynağı olan batılı devletlerin varlığını asla görmezden gelemeyiz. Onların buradaki büyükelçiliklerini, burada finanse eden diasporasını, tamam mı?
Kesinlikle.
Halklar üzerinde milliyetçilik yaygarası kopartan bir takım misyonerlerini görmezden gelerek sadece sorunu çözmeye yönelik faaliyetler yürütürsek sadece kurban vermiş oluruz ve hayal kırıklığıyla sonuçlanmış olur.
Evet. Yani mesela Trump'ın Amerika'sının desteklediği PKK ile savaşırken Dostum Trump denilmez. Dostum Trump diyemezsiniz. Aslında hep dediğimiz şey yani terörsüz Türkiye, terörsüz Irak, terörsüz Suriye, terörsüz herhangi bir coğrafya. Bunun elde edilmesinin tek yolu aslında dediğiniz gibi sömürgeci batılı devletlerin o ülkelerden, o topraklardan çıkartılmasıyla mümkün.
Evet.
Başka türlü hiçbir yolu yok. O terör örgütleri sadece bir maşa. Önemli olan o maşayı tutanın elini kesmek. Başka bir şey de yok yani.
Sorunun tam olarak öyle. Sorunun kaynağına inip bunları kim besliyor, kim var ediyor, ben neyle savaşıyorum?
Hı hı. Evet.
Yani dipsiz bir kuyuya taş atmaya benziyor bu, tamam mı?
Hı hı.
Atıyorsunuz ama sonu yok. Çünkü bir yerden destek alıyor, bir yerden besleniyor ve destek aldığı yer ideolojik bir yer.
Evet.
Senden daha güçlü. Dolayısıyla meseleyi kökten çözmek duruyorken biz 50 yıldır aparatlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Allah razı olsun Emrah Hocam.